Oğuzhan Arslan, Mehmet Balcan, Gökbulut, Bedirhan Beli, Oğuzhan Tekin, Alperen. Eğer sen olmasını istiyorsan yorumlara belirtmeyi hadi geçelim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakın yabani güvercinler arasında bir tane siyah beyaz kaçak var. Bak görüyor musunuz? Şuradan geçip o tarafa gitmem lazım. Bakalım kaçmazsa yakalayacağız. Aa, postadır ha. Ola alaca hem de. Arkadaşlar çok güzel bir alaca posta. Yemin ederim var ya, şahane ötesi bir şey. Hem de kara alaca. Aa, hem de kara alaca. Yemin ederim var ya, bin lirası rahat var. Bak bin lirası rahat var. Görüyor musunuz? Kara alaca posta. Çok güzel. Bak. Aa, kuş gitti. Çok güzel bir postaydı ya. Temiz bin lirası vardı ha. Bak gelecek herhalde, geliyor. O tarafa gitti, o tarafa indi. Arkadaşlar Şarabi'yi kaybettik. Kuşları yemliyordum. Dedim onu da önüne bir yem koyayım. Bir açtım. Vaziyet bu. Abi hangi kuşu gözümüze alsak bu güzel, bu on numara desek maalesef ki o kuşu kaybediyoruz. Bu dakikadan sonra hiçbir kuşuma güzel demiyorum. Hepsini artık gerçekten artık güzel müzel falan filan demiyorum arkadaşlar. Çünkü hangi kuşumuza güzel desek, bu kuşu kaybetmeyelim, bu kuştan yavru alalım desek o kuşu maalesef ki kaybediyoruz. Nasip. Harbiden nasip. Bunun da mülleti doldu. Bunun da yiyecek ekmeği bitti. Aynadan sonra Şarabi'nin de gidişi vallahi billahi beni çok üzdü ya. Abi en iyileri gidiyor ya. Müsebet dişi gitti. Aynalı gitti. Şarabi gitti. Kıştı, kış bitti. Şimdi yaz başladı. Gerçi kış bitmedi bu sene arkadaşlar. Ha. Görüyorsunuz. Kış bitmedi. Bir soğuktan kurtulamadık. Bir kendimizi düze çıkaramadık gitti ya. O kadar emek, o kadar çaba, o kadar uğraş. Sonuç bu olsun.
Ayağındaki bilezikleri çıkaracağım arkadaşlar. Onun hatırası olarak bir tane kuşumuza takacağız inşallah. Ya yemin ederim şuraya bak ya. Ondan kala kala bu bilezikler kaldı bana. Allah'ım sana binlerce kez şükürler olsun ya Rabbi. Evet arkadaşlar. Takımları bitliye takacağım. Yani şu an bitliğin üzerinde de çok emeğim var. İnşallah akıbeti onunki gibi olmaz. Tek isteğim şu an bu. Bu takımları bitliye yakıştırdım. Bu yüzden bitliye takacağım. Hadi takalım. Abi böyle bir şey olamaz ya. Dur aslan parça. Bir dakika. Bir dakika. Önce şunları takalım. İçim cız ediyor ha. Vallahi içim cız ediyor. Oluşum. Allah'ım lütfen bari bitliğin akıbeti olma, öyle olmasın inşallah. Uzun ömürlerin olsun aslan parça. Nerede öbürleri? Bir hatırası kalsın istedim. Yoksa bende takım çok arkadaşlar. Bende bir sürü takım var. Şarabi bizim için gerçekten kıymetli bir kuştu. En az benim kadar sizlerin de onu sevdiğini biliyorum. Bitli biraz biraz acemilik çekecek ama zamanla alışacak inşallah. Değil mi aslan parçam?
Evet, yakıştı, bitliye yakıştı. Artık o çıkartıyor ama büyük geldi ona ya. Bitli'nin ayağına büyük gelmiş arkadaşlar. Gel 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 gel, bir baba düzeltsin, dur bir saniye, dur bir saniye, dur. Dur baba düzeltsin, dur dur dur. Dur baba düzeltsin, dur. <laughs> Evet, emaneti sahibine ulaştırdık. Artık emanet Bitli'de. İnşallah Bitli ona sahip çıkar. Allah Bitli'nin ömrünü uzatsın inşallah. Bir şarabi gitti, bir Bitli geldi. Takımlar artık Bitli'ye emanet. Şarabinin yerine Bitli geçiyor. Bir şarabi eder mi? Evet arkadaşlar. Hepsinin ayrı ayrı değeri var bende. Kimse bir Bitli de etmez, kimse bir şarabi de etmez benim gözümde. Ama olsun, en azından bir aynalının da böyle bir takması olsaydı bari keşke. Onu da böyle birisine hediye etseydik. En azından her ona baktığımızda bir aynalıyı hatırlardık. Şimdi her bitlinin ayağına baktığımızda şarabi gelecek aklımıza. Neyse, bitliyi yerine koyuyorum. Kuşları bıraktığımızda tekrardan devam edeceğiz. Bitli, Bitli. Takımları maalesef ki Bitli'nin ayağından çıkardım arkadaşlar. Çok rahatsız ediyordu onu. Bir süre takmayacağım. Biraz ayakları kalınlaşsın. Biraz kendini toparlasın. Ondan sonra tekrardan takacağız. Daha geldi eşek sıpası. Gel. Bitli. Ne oldu? Silah patladı. Biri silah mı attı? Sanırım biri kuşlara ateş etti. Kuşlar hepsi deliye döndü. Ne oldu oğlum? Hı? Gel. Gel kara şimşek gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel babaya gel. Gel gel elime. Al. Gel. Çık elimin üzerine çık çık çık. Gel çık. Atla. Al bak bak burada al. Al. Hadi. Eşek herifsin.
De diyor ki yerimi kaptı herhalde diyor bu. Baba. Kendi kendine oynuyor bir şeyler yapıyor. Babası olsam o kadar rahat davranmaz. Yemin ederim babası olsam. Gerçek babası olsam bu kadar rahat davranmaz. Şuraya bak. Şşş, herif. Hadi in, hadi in, hadi in. Kocaman adamsın lan. Elimin üzerinde kocaman duruyorsun eşek herif. He? Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. İn. <laughs> Geldi şimdi de. Lan her şeye rağmen yüzümü güldürüyorsunuz ya. Allah sizden de razı olsun inşallah. Ha. Bu halde bile beni güldürüyorsunuz ya. Yemin ederim var ya sizin gözünüzün çapağından öpmek istiyorum. Eşek herif. İşte sevgi böyle bir şey. Güven böyle bir şey. Korkmadan, çekinmeden sana yanaşabilmesi. Gel elimin üzerine gel, elimin üzerine gel, elimin üzerine gel. Elimin üzerine gel oğlum. Şunlara bak. Sanki babalarının banyosu o çamurlu suyda banyo yapıyorlar. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. He? O suda banyo yapılır mı oğlum? Aklınızı başınıza alın lan zırtolar. Bak ben söyledim ben duydum görüyor musun? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yavaş yavaş çoğalıyorlar. Bak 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 bak. Kralın kardeşi de gidecek. Bak Herkül de geçti. Sizin kulağınızı çekerim ha. Çıkın oradan. Hadi lan. Çamurlu sudan çıkın. Hadi. Eşek herifler. Gelin bakalım gençler. Gelin bakalım. Başımın tatlı belaları gelin. Sen ne yapıyorsun burada gel. İn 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 Herkül. Siz de. Herkül. Size söylüyorum. İn aşağı. Hadi in yemeğinizi yiyin hadi. Gel. Şöyle bir yok aralandı ya şuraya bak ya. Ne güzeldi ya. Yemin ederim var ya ne güzel bir kuştu ya. Son üç aydır böyle arkadaşlar. üç aydır bu kuş böyle. Yani böyle dediğim üç ay önce bölükle uçurdum. Baktım hemen indi. Yere iniyor, tamam yerde herhangi bir sıkıntı yok. Kurlaşıyor falan filan. Ama son iki haftadır gittikçe durumu kötüleşmeye başladı. Gittim ilaç milaç aldım. Takviye makviye yaptım. Ne yaptıysam ayrı da yaptım. Oraya koydum. Dedim hani ne olur ne olmaz. Kuşlardan ayrı kalsın. Belki bulaşıcıdır bir şeydir. Bunlara da bulaşmasın bari bunlar ölmesin diye. Ama maalesef.
Hiçbir şey işe yaramadı. Yani kuşun şuuru tamamen yerinde arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok hayvanda. Ama böyle bitkin, durgun, eski fiziği yok. Erkek eski performansı yok. Birkaç yemiyor sonra geri çekiliyor. Bak bu beşo aynalının eşini var ya mahvetti resmen arkadaşlar. İndirmek bilmiyor hayvanı. Siz de ikide bir kavga etmeyin, kulağınızı çekerim ha. İkinize söylüyorum. Eşek herifler. Aklınızı başınıza alın. Gitti. Bir canımızı daha kaybetti. Sen ne yapıyorsun orada? He? Sürekli duvar muvar üstlerinde. Ok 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 ok. Ya bitti Allah aşkına bitti ya. Bir tek seni mi çekeceğim? Ağzına tükürdüğümün eşeği. yirmi dört saat benim elimin üzerinde. Beyaz da çok kızgın ha. Onu da yapışkan olarak saldım kuşların arasına. Uçsun abi. Uçsun. Ama bayağı bir kızgın, görüyor musunuz? Şamlara ayak yapıyor. Hadi gençler. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bakın kedi kuşlara geldi.
Videoya bak.
Şu an biz kıpırdamıyoruz. Bakın geliyor. İnecek. Öyle gözüküyor. Bak bak. Bak arkadan geçiyor. Geliyor.
Oğlum o yarış masasını yakalayamaz.
Oraya girdi. Aşağıya mı indi?
Aşağı in.
He?
Herhalde in.
İndi mi? İndi mi? He?